Enfes Mutfak kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok kolay, çok pratik ve oldukça da lezzetli mayasız bir börek tarifi hazırladım. Hemen yapım aşamalarına bir bakalım. Öncelikle yoğurma kabının içerisine iki su bardağı oda ısısındaki suyu alıyorum. İçerisine bir su bardağı dolusu yoğurdun sulu kısmını tercih ettim. Onu da içerisine alıyorum. Ve yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu da ilave edip tüm karışımı güzelce çırpıyorum. Kullanmış olduğum su bardağı iki yüz mililitre, çay bardağı yüz mililitredir. Sıvıları çırptıktan sonra üzerine unu boşaltıyorum. Toplamda altı su bardağı un kullandım ama farklılık gösterebilir. Mutlaka kontrollü olarak ekleyelim. Unun üzerine bir paket kabartma tozunu da aldıktan sonra güzelce hamuru yoğurma işlemine geçiyorum. Yumuşak, pürüzsüz bir dokuda hamur olması gerekiyor. Yoğurmuş olduğum hamuru hiç vakit kaybetmeden birazcık masanın üzerine nişasta serpip hamuru alıyorum. Nişasta yardımı ile hamuru öncelikle güzelce toparlıyorum. Nişasta ile toparlamış olduğum hamuru on sekiz parçaya bölüyorum. Her parçayı düzgün bir beze haline getirip diziyorum. Masanın üzerine birazcık nişasta serpip hemen bir tane bezeyi alıp açma işlemine geçiyorum. Öncelikle üç tane bezeyi açıp hazır ediyorum. Açtığım bezelerin boyutu çay tabağından biraz daha büyük olması gerekiyor. Böreğin yapım aşamalarında nişasta tercih ettim. Dilerseniz un ile de açabilirsiniz. Fakat nişasta ile yüzeyi daha böyle çıtır oluyor. Ama un ile açıldığında daha böyle sert, kıtır bir yapıya sahip oluyor. Bunu daha önceki börek tariflerimde de paylaşmıştım nişasta ile yaptıklarımda. Yine bunda da hemen yeri gelmişken hatırlatmak istedim. Özellikle de mayasız bir hamur olduğu için un ile açma işlemi falan yaptığımda yüzeyi daha çok sert oluyor. Böyle nişasta ile yapınca daha böyle çıtırımsı bir dokuya sahip oluyor börek.
üç hamuru açtıktan sonra eritmiş olduğum tereyağı ve sıvı yağ karışımından hamurların yüzeyine bolca sürüyorum. yüz gram tereyağı erittim. İçerisine yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ ekledim. Yağı mutlaka önceden eritelim. Oda ısısına gelsin. Aksi takdirde kaynar olursa hamurun, e, dokusunu değiştirebilir. Yani cıvıklaştırabilir hamuru. üç hamuru da yağladıktan sonra baş kısımlarına iç malzemesinden ekliyorum. Dilediğiniz iç malzemeyi tercih edebilirsiniz. Ben beyaz peynir ufalayıp içerisine maydanoz doğradım. İç malzemelerini ekledikten sonra videoda gördüğünüz şekilde katlama işlemini yapıyorum. Baş kısımlarını içe doğru iyice sıkıştırıp daha sonrasında hamuru sarıp bitiriyorum. Kenar kısımlarını iyice sıkıştırıyorum ve uç kısımlarını hafif böyle sivriltiyorum. Diğer iki hamura da aynı işlemi uyguluyorum. Böyle el açması börek yapmak isteyen arkadaşlarım var ise ama, e, ince hamur veya büyük boyutta hamur açamıyorlarsa bu tarifi mutlaka bir deneyin derim. Gördüğünüz gibi çok kolay, görüntüsü de bittiğinde böyle el açması böreği andırıyor. üç hamuru da yan yana getirip ortadakini sıkıştırıp uçlarını iyice birleştiriyorum. Bu şekilde üç tane hamurdan böyle kocaman bir, bir tane börek elde etmiş oluyorum. Hızlıca sizlere bir tane daha yapım aşamasını göstermek istiyorum. Dilerseniz bu böreği akşamdan hazırlayın. Son böyle pişirme aşamasına kadar tüm, e, aşamaları yapıp üzerini güzelce kapatıp dolaba atıp sabahtan da fırına sürüp pişirebilirsiniz kolaylıkla. Bu arada malzeme listesini de yazılı olarak videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. üç hamurun uç kısmını güzelce sıkıştırıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine hepsini diziyorum. Böylelikle toplamda altı tane börek elde etmiş oldum. on sekiz parça hamurdan.
Bir tane yumurtanın sarısını aldım. İçerisine tavanın dibinde kalan şöyle yarım yemek kaşığı kadar yağı içerisine alıp iyice karıştırdım ve tüm hamurların yüzeyine güzelce sürüyorum. Daha sonrasında yüz seksen derecelik ısınmış fırına gönderip pişiriyorum. Her fırının pişirme süresi farklıdır. Lütfen kontrollü olarak pişirelim. Güzelce kızardıktan sonra hemen fırından alıyorum. Hiç soğumasını beklemedim sizlere göstermek için. Hemen bir tanesini alıp ortadan bölüp iç kısmını da dokusunu da hemen sizlere daha yakından net olacak şekilde paylaşmak istiyorum. Deneyecek arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Yeni tariflerde görüşebilmek için kanalıma henüz abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yandaki bildirim zilini de açarsanız yeni tarifler paylaştığımda anında haberdar olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz daha görmesini istediğiniz sevdikleriniz varsa da videonun altındaki paylaş kısmından da yine sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Sizlerin de gördüğü gibi dumanı üstünde henüz soğumadan bölüp sizlere gösterdim. Farklı görüş ve önerileriniz varsa da yorum kısmında mutlaka beklerim. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurla kalın, hoşça kalın.